13.07.2021 tarihi itibariyle devraldığımız Erzincan MÜSİAD İl Başkanlığı görevimizi yaklaşık 2,5 aydır devam ettiriyoruz. Bu 2,5 aylık süreç içerisinde İstanbul'da iki sefer olmak üzere başkanlar düzeyinde bir toplantılarımız oldu. Bu esnada Gaziantep MÜSİAD İl Başkanı ile görüştük ve kendilerini ziyaret etmek istedik. Kendileri de kabul ettiler. Bugün saat 15.00 itibariyle Gaziantep'e bir yolculuğumuz olacak. Yolculuğumuzun içeriği buradaki 11 arkadaş, MÜSİAD üyesi olan 11 tüccar arkadaşımızı oradaki OSB'de gezide bulunacağız. Gezideki maksadımız ise oranın yatırımları ve oradaki yapılan işlerin Erzincan'da uygulanması noktasında bir çalışma yapacağız. Asıl amacımız oradaki büyük tüccar arkadaşlarımızın eğer ki Erzincan olarak, MÜSİAD olarak tedarikçisi olabilirsek burada tedarikçisi olma noktasında çalışma yapmak istiyoruz. Sektörel arkadaşlarımız içerisinde otomotiv, inşaat, mobilya, gıda ve hayvancılık dalında sektörde bulunan arkadaşlarımız var. Bunlarla yolculuğumuzu devam edeceğiz inşallah. Dönüşümüz de planlamamız üzerinde cumartesi günü burada bulunacağız. İnşallah bulunduktan sonra oradaki çalışmalarımızı daha detaylı olarak sizlere aktarmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Gaziantep'teki iş insanlarını Erzincan'a mı davet edeceksiniz?
Evet. Davetimizin içerisinde bir de biz görüşmelerimizde kabul edildi. MÜSİAD, Gaziantep, MÜSİAD, Erzincan kardeş MÜSİAD olarak ilan edeceğiz birbirimize. Çünkü bir beraberlik içerisinde koordineli olarak çalışmak istiyoruz kendileriyle.
Özellikle görüşeceğiniz özel bir proje olacak mı?
Projemiz içerisinde en çok önemsediğimiz işte otomotiv sektöründe olan arkadaşlarımızın oradaki otomotiv sektöründekinin yedek parçasının Erzincan'daki bu teşviklerden faydalanarak üretimini sağlamak.
Erzincan'ın ilk ve tek haber uygulaması NEHABER24, App Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun. Nehaber24.com.